Kehanet.
Yani biz öyle şeylerle hiç meşgul olmayız.
Kehanetle meşgul olmuyoruz. Ne yani?
Hiç beni ilgilendirmiyor. Herkesten kehanet zuhur edebilir. Her yerden edebilir. Ya benim hayatımın her yeri zaten mucize.
Şey çok enteresan değil mi? Mesela Hristiyanlıkta veya yani yabancı peygamberleri anlatan kelimeler. Mesela İngilizce'de prophet olarak bilinir. Prophet prophecy'den geliyor. Yani kahinden geliyor.
Yani.
Yani Hristiyanlar ve Yahudiler genelde bir kahin şeyi yüklemişler peygambere.
Evet, yani devri içinde Allah onları tanıtmak için o devrin ilgisini çeken özelliği kullanmış.
Ha bak bu çok önemli. O zaman şunu diyorsun.
Evet.
Bilmem kaç yüzyıl evvel ilgini çekmek için kullanmış olduğun bir şeyi bugün kullanma artık.
Evet. Kullanma. Çünkü Peygamber Efendimiz öyle bir şey yok.
Yani bugün niye kehaneti kullanacaksın ki?
Peygamber Efendimiz kendi varlığı kehanet zaten. Çünkü düşün ki ümmi bir insan ve bütün aleme tesir ediyor. Bir dakikada kalplere tesir ediyor. Onun için ben bir şey anlatayım sana, yani kehanet benim için ne?
Ne?
Ben gece ibadet ediyorum, sen de biliyorsun Kerimciğim.
Evet.
Gene kandil gecesiydi ya da bir gece sonraydı. Bir şarkı programı var televizyonda. Ben de banyo yaptım, abdestimi aldım. Namaza başlayacağım. Ama şöyle bir coştum. Dua etmeye başladım. İşte hastalara, dertlilere dua ediyorum ağlıya ağlıya. Öyle bir ilişki kuruldu ki Allah'la aramda. Yani nasıl seni seviyorum diye böyle bir cevap ver dedim. Bana ne olur bir cevap ver. Şarkı programı da televizyonda bitiyor, jenerikler yazıyor. Şuradan bir cevap gelse dedim. Ve yani ben ömrümün sonuna kadar o cevapla mutlu olacağım. Çünkü hepsi birden seni sevmeyen ölsün şarkısını söylemeye başladı. Şimdi bu Allah'ın sana nasıl bir lütfu? Yani cevap vermek için illaki mucize göstermeye lüzum yok. Her yerden cevap veren o. Dinlersen, duyarsan, bakarsan, görürsen, arkadaşından, düşmanından, dostundan sana mutlaka bir ibret. Ne diyor Sami anne? Keşkülümü diyor, yani dilencinin kabına keşkül denir. Herkese, gavura, çıfıta, yani her dine, her inanca uzatıyorum. Çünkü onların söylediği güzellik ve hikmet bana aittir diyor. Ona ait değildir diyor. Onun için her yer mucize, her şey mucize görene.